Yönetim Kurulu raporları okundu. Başkan bu konuda izahat verdi. Okunmaya yapmadık. Yapmamaya karar verdik. İbrası konusunda yönetim kurulu ve denetim kurulu raporlarının ayrı ayrı ibrası gerekiyor. 8. 9. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir değerli arkadaşlarım. Yeni dönem için üye giriş, üyelik aidatlarının belirlenmesi, hususunun görüşülmesi ve onaylanması diye 10. maddemiz var. 10. maddede bu yasal şeydeyse onun uygulanması gerekiyor. Onun dışında, o oranın dışında herhalde bir şey uygulanmaz.
Kanun öngördüğü oran ve tutarda.
Bu konuda yönetimin bir önerisi var mı?
Hayır.
Yok. Bir öneri yok.
Yasal.
O
Şöyle söyleyebilir miyim
Yasal.
zaman bir yetki verir.
Sayın Başkanım? Şimdi tabii tüzüğe bakarsanız tüzükte 60 lira aidat, 30 lira giriş aidatı diyor.
Evet.
Ama tüzük tabii ki artık önemini de yitirdi. Yani 8-10 sene önceki alınan bir, yapılan bir düzenlemeydi. Haliyle geldiğimiz noktada tabii ki bu paralarla derneği idare edebilmek imkansız.
Tabii. Tabii.
Bence burada genel kurulda yıllık üye aidatını belirleyip giriş aidatını da onun %50'si oranında genel kurula yazmanıza fayda var. Yani sadece tüzük gereği derseniz o anlamını yitirmiş olan bir rakam. Arkadaşlarımız burada üretim yapamazlar.
Evet, başkanın bir önerisi var. Bu öneri aleyhinde veya lehinde konuşmak isteyen veya görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Tamam, Sayın Başkan'ın önerisini oylarınıza sunuyorum.
Ama rakam belirli. Rakam belirli. Yani adını
Rakamı duram. Rakam olarak öneriniz nedir başkan? Sizin var mı yönetimin?
150 öncekilerden.
Efendim?
Şimdi genelde yani bundan önceki yapılan 20 genel kurulda da yıllık aidat 300, giriş aidatı 150 TL olarak belirlendi.
100. Hı?
Ama bunun üzerinde de veya altında da burada irade sizlersiniz.
Giriş aidatı 150, aidat 300. Yıllık aidat 300. Evet arkadaşlar, başka önerisi olan var mı? Başka öneri yoksa bu öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Yeni çalışma dönem bütçesinin okunmasını okumamıza gerek yok diye düşünüyorum. Evet. Onaylanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Seçimde kullanılacak oy pusulalarının şeklinin görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Seçime katılacak adayların divana bildirilmesi. Evet. Şey var mı?
Evet değerli arkadaşlar, listenin dışında başka liste yok galiba. Tek liste var. Listeyi okuyalım. Abdurrahman Bey okuyun listeyi.
Yönetim Kurulu asil adaylar: Mehmet Nabioğlu, Ömer Özbağcı, Meltem Kılıç, Ergül Balsu, Müjde Alptekin, Abdurrahman Bozgeyik, Hasan Muzaffer Soran. Onur Kurulu asil üyeler: Muammer Yılmaz Ağyüz, Mustafa Güçlü Tuygun, Hamdi Özdemir. Denetim Kurulu asil üyeleri: Duran Ergetir, Birgül Yonca Kaplan, Barış Budumlu. Delegasyon asil üyeleri: Şeyh Mehmet Taşkın, Ümit Cumhur Tural, Mehmet Ziya Undu.
Evet arkadaşlar.
Başka liste var mı?
Başka liste yok. Evet. Dinlediğiniz listeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir değerli arkadaşlarım. Hayırlı olsun Sayın Başkan.